Çok keyiflendim ya. Şu an çok keyiflendim yani. Evet, Sırbistan'a hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Ya kardeşim İtalya'ya gitmiyorum. İtalya'ya gitmiyorum. Gerçekten çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım ya. Yola çıkıyoruz. Budapeşte yazalım. 8 saat diyor. Hayırlısı diyor. 768 kilometre. Bakalım nasıl olacak. Çişim geldi lan. Heyecanlandım mı? Ne yaptım? Biraz zor bir gün olacak. Thank you. See you. Evet, yola devam ediyoruz. Bir yakıt alacağım. Öyle yola devam edeceğim. Kendimi iyi hissediyorum ama onu söyleyeyim. Bugün zor bir rota var. Fakat kendimi iyi hissediyorum. Bakayım sıcaklık. O 10 derece olmuş. Çok güzel ya. Çok güzel, çok güzel. Şehrin içi 10 derece mükemmel. Yukarıya çıkarken de zaten sıcaklıklar artacak. Allah'ın izniyle biz bu rotayı çok güzel yapacağız. Bak çok keyiflendim ya. Şu an çok keyiflendim yani. Abi soğuk var ya. Adamı <laughs> kesiyor agalar. Şöyle hocam ben geleyim. Biraz yakıt alayım. Yaklaşık 20 litre yakıt aldım. 60.35 Bulgar parası ödedim. Şimdi tekrar yola çıkıyorum. Artık Sofya'dan çıkıyoruz. Sofya bildiğin bu Gürcistan, Rusya benzer konsepte işlenmiş bir şehir. Buradan çıkıyoruz şimdi. Bugün içliğimin üzerine böyle daha öncesinde aldığım bir içlikten giydim. Dainese'nin arkadaşlar içliğini aldım geçen gün bu yola çıkmadan önce. Alırken de böyle bir acabalarım da vardı ama böyle bir uluslararası çok büyük yollar yapan arkadaşlar var. Onların notlarına baktım. Onlar notlarında çok faydalı ve güzel olduğunu söylüyorlardı videolarında. Ben de dedim ki ulan dedim yol üşüyüp bana zehir olacağına yol en azından tadını çıkartarak gitmiş olurum dedim. O yüzden de Dainese'nin içliğini de aldım. O bayağı dün korudu beni. Sadece içimde o vardı yani. Hiç başka bir şey giymemiştim. Üzerine bunun ekipmanları giymiştim. Montu falan da soracak olanlar olur. Dainese'nin Springen serisini şu anda kullanıyorum montlarımda. Vallahi şu eldivenin adını bilmiyorum. Eldivende Gore-Tex yine Dainese'nin bir eldivenini kullanıyorum. Çok iyi eldiven. Acayip iyi bir eldiven. Evcilik ısıtmam da var. Ama tabii bu ekipmanların da dinlenmesi gerekiyor. Dün 6-7 saat 5 derece ortalamayla gittim. Tabii ki de yolun sonunda biraz ellerim üşüdü. Evet, şu anda Sofya'dan çıkıyorum. Dağların arasından geçiyorum. Sıcaklık oldukça düştü. Hatta ufaktan kar <laughs> atıyor. <laughs> Bakayım bir. 9 dereceye düşmüş aslında. Çok da sıkıntılı değil sıcaklık ama ufaktan kar atıyor enteresan bir şekilde. Fakat ön tarafı aydınlık görüyorum. Nasipse bir sıkıntı olmadan devam edeceğim. Dağların arasından geçiyorum. Sofya'nın çıkışı da gerçekten çok güzelmiş. Acayip böyle güzel bir coğrafyanın içerisinde sürüyorsunuz. Yan tarafta kıvrılarak giden bir tren yolu var. Yan tarafta güzel böyle eski evler var. Köy evleri var diyelim. Modumuz güzel, rotamız güzel. Tatlı tatlı hızlanmadan da gidiyorum. Lastiklerden biraz korkuyorum hava soğuk olduğu için. Yolculuğun en sıkıntılı kısmında şu anda gidiyorum. Bulgaristan'ın üstü Belgrad'a kadar dağlarla dolu ve bu dağlar tabii ki de soğuğu da beraberinde tutuyor. Yolculuğumuz güzel bir şekilde devam ediyor. Biraz da Africa Twin'den bahsedeyim. Hazır kaydı da açmışken.
Bu kokpitten bahsedeyim. Arkadaşlar, Africa Twin'in bu kokpiti biraz karışık. Alıştıktan sonra kullanıyorsunuz fakat biraz kullanmayı bıraktığınız zaman, başka makineler kullandığınız zaman tekrar bir alışma süresi gerekiyor. Öyle bir kokpit yapısı var. Fakat Africa Twin'in belki de yani makineyi en yukarıya çıkartan şeylerden biri arkadaşlar. Makinenin şu önündeki, neredeyim? Sınırdan mı geçiyorum ben? Karbas. Vallahi sınır galiba. Yo. Vallahi sınırdan geçiyorum ha. Bu biraz bizim vaktimizi alabilir. Bakalım ne kadar sürecek gidişimiz. Africa Twin muhabbetimiz de yarım kaldı ama hazır beklerken ondan da bahsedeyim. Şimdi Africa Twin'in şu ekranının olması, şu multimedya ekranının olması ve CarPlay'in burada oluyor olması insana inanılmaz bir kolaylık sağlıyor. Telefonuna bir bağlıyorsun. Keşke kablosuz olsaydı, o ayrı dava. Telefonunu bir bağlıyorsun. Telefonunu bağladıktan sonra abi rotanı çok güzel bir şekilde görebiliyorsun. Bu mesela başka makinelere geldiği zaman başka bu sınıfta bunun rakiplerinin iddialı bir hale geleceğini düşünüyorum Africa Twin'in. Ama Honda bunu çok güzel bir şekilde yapabildi. Hani Japon bir motosiklet Amerika'yla bir işbirliği <laughs> yapmış durumda. Sonuç olarak bu CarPlay Apple'ın bir şeyi. Gerçi Android Auto da var. Böyle bir güzelliği buraya vermiş olmaları benim çok işime yarıyor. Evet, Sırbistan'a hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Sırbistan sınırını geçtim. Burada da şöyle bir durum var. Bak, Türkiye'nin büfe var. <laughs> Vallahi gurbette de bu gurbetçi oluyorsun. Birbirine sahip çıkman gerekiyor. Tabii biz bunları çok yaşamadık ama yaşayanlar çok iyi bildiği şeyler bunlar yaşayanların. Ama ben de burada şimdi bir Türk mürk gördüğüm zaman böyle kendimi daha iyi hissediyorum. Hani insan kendini bir güvende hissediyor öyle olunca. Şimdi Sırbistan sınırından geçtik, yola devam edeceğiz. Bu arada çok enteresan bir şey oldu. Sırbistan'a girdiğim gibi Bulgaristan'dan saat 2 saat geriye attı. Ben normalde akşam 20.45 gibi varacaktım. Pardon, evet 20.45 gibi 1 saat geriye attı. 19.45'e geldi. <laughs> Ben de geç kaldım demiştim. Abi geç kalma. Nereye? Batıya doğru sür. <laughs> Şu anda neredeyim? Şu anda baba Sırbistan'ı geçmek, yani Belgrad'a varmak üzereyim. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Şöyle ekrana bakalım. Şuradan bir tuşla ekran buraya geliyor. Bu şekilde kontrol edebiliyorsun. Şöyle bakıyorum. Neredeyse 1000 kilometre yapmışım. Bu 1000 kilometrede Türkiye'den bu yana bu arada bu. 7.31 yakıt tüketimim var 100 kilometrede. Ortalama hızım da 87 kilometre bölü saat. Baktığınız zaman tempolu gittim. Bu yolculuğun tamamı. Bir de şuradan bak sağ tarafa geçiriyorum. Bu da neredeyse bir 50 kilometrelik kısmı sıfırlamamıştım, bu taraftaki kısmı.
Bu da bugünkü kısmı. 300 kilometre gösteriyor. 350 falan yaptım da 300 kilometreyi hesaplatabildim. Burada da hızım 120. Yakıt tüketimim de 8.4 litre. Africa Twin bu seyahat boyunca şu anda 1000 kilometrede nasıldı, nasıl işler yaptı? Her şeyden önce şunu söyleyeyim. Benim boyum 1.79. Bu 1.79 boyla beraber şu öndeki cam çok güzel bir şekilde işini yaptı. Hani benim kafama patlayan bir rüzgar yok. Deflektör ihtiyacı duymadım ben. Belki biraz da kambur yatıyorumdur. Onu da bir şey diyemem. Onu da bilmiyorum. Ondan sonra şu depo üstü çanta çok işime yaradı. Hani bu Africa Twin'de sayılacak bir şey değildir belki ama hatta onu ayrı bir yapalım. Yanıma aldıklarım gibi bir şey yaparım onu. Ama şu depo üstü çanta çok işime yaradı. Bu ekranın ikiye bölünmüş olmasıyla hem yolumu görebildim. O çok işime yaradı. Hem de arkadaşlar müziğimi dinleyebiliyorum. Müziğimi açıyorum, kapatıyorum, mesajlara bakıyorum gibi gibi durumların içerisine giriyorum. Elcik ısıtma var makinede. Elcik ısıtmanın olması yine çok işime geldi. Yani bu eldivenlerle beraber ancak kurtardı bu elcik ısıtma, öyle söyleyeyim. Eldivenler de yani çok iyi eldivenler. Dünya standartında eldivenler takıyorum. Bununla beraber çok şükür hani güzel bir seyahat ettim. Ne aradım onu söyleyeyim. Abi Africa Twin Adventure Sport'ta özellikle abi kesinlikle kesinlikle ne olması gerekiyor biliyor musun? Koltuk ısıtma olması gerekiyor. Koltuk ısıtmayı bu seyahatte kesinlikle aradım. Bu seyahatte aradığım şeylerden biri anahtarsız çalıştırma. Çünkü zaten çok kalabalığım, anladın mı? Yani sağımda, solumda, elimde, her yerimde bir şeyler var. Çantamda, cebimde, kalın giymişim zaten, öyle bir durumun içerisindeyim. Burada abi kesinlikle anahtarsız çalıştırma aradım. Sadece anahtarsız çalıştırmayı motorda aramadım bu arada. Onu da söyleyeyim. Yan çanta ve arka çantada da anahtarsız çalıştırma aradım. Hatta şu var, hani anahtarlı çalıştırma var, okey. Bu anahtarlı çalıştırma var ama şöyle bir durum var. Anahtarlı çalıştırma olmasına rağmen çantayı mesela kullandığın diyelim, kullandığın zaman o kilidi kilitlemen gerekiyor anahtarı sökmek için. Başka türlü kapatamıyorsun çantayı. Bundan dolayı da böyle çantaları açık bırakıp biraz ondan bir şey alayım, biraz bundan alayım yapamıyorsun. Bu da seyahat boyunca böyle eleştirdiğim noktalardan biri olarak not olarak düşsün. Yani onların düzeltilmesi gerekiyor kesinlikle. Vallahi gerekirse globale bile yazacağım. Onu da söyleyeyim yani. Abi şimdi cruise kontrolü ben seyahatim boyunca kullandım. Hani çok işe yarıyor. Özellikle bu sağ bilek artık gaz açmaktan böyle belli bir yerden sonra yoruluyor. O yorulmayla beraber böyle biraz cruise kontrolü alıp elimi tek gidonu tutarak dinlendirdim. O sıralarda çok işe yaradı. Gerçekten de acayip işime yaradığını söyleyebilirim.
Yani bu makinede cruise kontrol kesinlikle olması gerekiyor, yapılmış. Ha, gönül ister ki ileride adaptif cruise olur. Adaptif cruise'le beraber gideriz. Hani o ani durumlarda frenlemesini de yapar. Bazıları adaptif cruise'un motosiklet için uygun olmadığını söylese de ben olması gerektiğini düşünüyorum. En azından uyarı vermesi gerekiyor. O tarz bir şeyler yapması gerekiyor. Bazen çünkü uzun yolculuklarda ister istemez dalabiliyorsun. O anlarda sana bir uyarı verse güzel olur diye düşünüyorum. Bir tek neyini sevmedim, bak göstereyim. Şimdi cruise kontrolle böyle gidiyorum. Diyelim ki ben cruise kontrolde biraz hızlanmak istedim. Burada gazı biraz açıyorsun, gaz yemiyor. Biraz daha fazla açıyorsun, ondan sonra gitmeye başlıyor. Yani orada hafiften gaz verdiğim zaman da ben bunun o olduğu hızdan yukarıya çıkmasını isterdim. Burada nasıl abi? Bir yere kadar sanki o hıza geliyorsun, o hızdan sonra gaz açıyorsun, hızlanıyorsun gibi bir durum var. Bütün bunları değerlendirdiğimiz zaman şu anda yolculuğun 1000 kilometrelik kısmındayım. Bana yaşattığı şeyler inanılmaz. İnanılmaz güzel duygular yaşattı. Ön tarafın 19 oluşuyla beraber 21 de güzeldi ama 19 oluşuyla beraber kendimi özellikle virajlarda, manevralarda çok daha güvenli hissettim. Vallahi genel olarak keyfim çok yerinde şu anda. Güzel bir yoldayım, güzel bir rotadayım. World Superbike'a gidiyorum. Orada çok teşekkür ediyorum. Motul beni destekliyor. Yine çok teşekkür ediyorum. Red Bull orada yine destekliyor beni. Bunların olması, destekliyor olması benim için çok inanılmaz bir mutluluk, inanılmaz bir keyif. Ayrıca yine hani bunu da söylemek gerekiyor. Böyle bir seyahate çıkarken ister istemez ihtiyaçların oluyor. Bir şeyleri tamamlamak istiyorsun bir yerlerden. Kaan Elektronik de sağ olsun interkomumdan telefon tutucuma, ondan sonra telefon çakmaklık girişine kadar her şeyi sağladı bana. Orada da inanılmaz önemli aksesuarlar vardı. Lastik basınçlarım oldukça inmişti soğuk havadan dolayı Sofya'da. Lastik basınçlarını da orada ayarladım. Onunla beraber çok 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 güzel oldu. Şu anda Belgrad dönüşüne geldik. Yani şimdi normalde akıllı mantıklı adam ne yapar abi? Belgrad'da konaklar. Çünkü saat olmuş 5. Bak Bayburt <laughs> tesisleri. Ben şimdi ne yapacağım abi? Budapeşte'ye doğru yola devam edeceğim. Çünkü ben Belgrad'ı merak etmiyorum ama Budapeşte'yi merak ediyorum. Hani Budapeşte'yi, Belgrad'ı da merak ediyorum. Vaktim olsa Belgrad'da da kalırdım ama hani Budapeşte'de olmak beni daha mutlu eder gibi düşündüm. Yengenize de bir yandan söyledim. Dedim ki şöyle güzel bir otel ayarlayabilirsen fiyat performans bana. Ben bir daha mola verdiğim zaman bakayım. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Toprağa mesaj attım. Hatta video mesaj attım geliyorum diye. Gülmüş. Yavaş gel demiş. Ya kardeşim, Yavaş gel de biz senden öğrendik hızlı gitmeyi deyip Allah korusun sakin sakin gidelim. Pistte değiliz. Ama biraz bugün tempolu gitmeye çalışıyorum. Çünkü güneş batmadan Budapeşte'ye varmak istiyordum. Olmadı. En azından hava soğumadan Budapeşte'ye gireyim yani. Öyle bir isteğim var. Evet, şimdi Sırbistan'dan çıktım. Şu anda Araf'tayım. Budapeşte'nin sınır kapısına doğru yaklaşıyorum. İnsanları ne kadar çok arıyorlar ya. Biraz daha sıkıntılı galiba bu taraf. Sınır geçişleri sıkıntılı. Bir de sınır geçişi işin içine girince bizim yol uzadı.
Menjünk ketten, azt nézzük.
Çocukları ya. Gerçekten şaka gibi ya. 1520 yılından kalma bir tane parmak tarayıcı koymuşlar anasını satayım. Parmak izi alma cihazı. Makine çalışmıyor. Elimize bir şey döküyoruz. Çamaşır suyu döküyoruz. Şey yapıyoruz. Ne tuhaf herifler ya. Bir de suratsızlar anasını satayım. Görmeniz lazım yani. Bak Bulgaristan'a giriş böyle değildi. Bunlar çok tuhaf. Acayip tuhaflar yani, öyle söyleyeyim. Acayip tuhaflar. Ne espriden anlıyorlar, ne bir gülümseme var, ne bir şey var ya. O kadar kötü ki anlatamam size yani. Neyse şimdi yola çıkıyorum. Budapeşte'ye 1,5 saat falan var. Bakalım ne olacak. Çantayı açıyor. Çantanın içine bakıyor. Seni soruyor. <laughs> Allah, tuhaf herifler ya. Bir de bana şey diyor. İtalya'ya mı gidiyorsun diyor. Benim vizem İtalya. Ya kardeşim İtalya'ya gitmiyorum. İtalya'ya gitmiyorum. Madem anasını satayım İtalya'ya gitmemi istiyorsun. Neden siz Schengen, yani sen İtalyan vizesiyle senin yanına gelmemi istemiyorsan neden kardeşim Schengen işi yapıyorsunuz ya siz? İtalya'ya mı gidiyorsun diyor bana ya. Sana ne lan? Sana ne oğlum? Saat 7.30 oldu ya. Turkcell de hala interneti vermedi. Herife bak ya. İtalya'ya mı gidiyorsun diyor. İtalyan vizesi var bende. Ondan kaç defa Avrupa'ya girdim çıktım. İlk defa böyle soru alıyorum. İlk girişte sor, anlarım. Peki adam ayak mı yaptı, bize gelmeyecek mi? Kardeşim sonra sen niye böyle bir ayak yapıyorsun ya? Tuhaf herif. Tuhaf herif ya. Yani şu anda yaşamak istediğim en son şeyi yaşadım. Karanlığa kaldım arkadaşlar. İnternet de yok. Turkcell de sağ olsun böyle tam gününde böyle bir şey yaptı. Gerçekten çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım ya. Ya nasıl internet olmaz ya? Şey yapacaktım, oteli seçip direkt Budapeşte'de bari otele süreyim. Hemen güvenliğe atayım kendimi, rahat edeyim, dinleneyim diyecektim. Şu anda öyle bir durum yok. Geleceğim Budapeşte'ye, böyle eski usul elimde bavulumla otel arayacağım. Çok şükür İnternet geldi. Şu anda 108 109 kilometrem var. Vallahi şimdi gidiyoruz. Bir otel tuttum. Fena gözükmüyor. Şu anda Budapeşte'ye bir 45-50 dakikam var. Merkezi bir yerde de otel. Böyle bir çıkıp belki şehri yürüyebilirim. Ondan sonra dinlenirim bu akşam. Bir de günlük Instagram'a vlog atmaya çalışıyorum. Sabahleyin onu yaparım falan. Sabah hava soğuk oluyor ama şu anda çok şükür hava 8 derecelerde falan idare ediyorum. Onu söyleyebilirim. Böyle 3 dereceye falan girmeye başladığı zaman şey hissediyorum. Sıkıntı hissetmeye başlıyorum. <laughs> Aha merhaba.
Merhaba.
Türk müsün abi? Evet.
Şey görünce
<laughs> Aynen video çekiyorum bir yandan da.
Evet.
Motosiklet İstasyonu. Instagram'da ve YouTube'da beni bulabilirsin.
Evet, motosiklet istasyonu.
Evet, motosiklet istasyondayız.
Ama motor güzelmiş. Evet.
Motosiklet istasyonu.
Tamam.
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 Memnun oldum abi.
Eyvallah. Sen sağ ol.
Görüşürüz. Ben de atayım şimdi.
Her şeyin güzelmiş senin.
Eyvallah abi, sağ olun. Çok şükür farlar iyi. Farlar güzel gösteriyor. Sis farları da açık olunca önüm aydınlık. Aydınlık bir şekilde gidiyorum. En azından otel seçebileceğim. Bu bana mutluluk veriyor. Şu anda bu şekilde devam ediyoruz. Evet güzel dostlar, Budapeşte'ye geldim. Vallahi çok geç vardım buraya. Zaten aşırı da yoruldum. Ama karnım çok aç. Bugün hiçbir şey yemedim. Sadece Red Bull içtim. Bir de böyle biraz kuru yemiş yedim. Onun dışında bir şey yiyip içmedim. Bir otelde kalıyorum. Otel böyle merkeze güya yakın ama yakın değil. Şimdi şöyle çıkıp bir yemek yiyeyim dedim. Motosikleti de böyle biraz yakında bir yere park ettim. Millet de motosikletini yani kilitlemeden koymuş. Biraz tedirgin oluyorum tabii motoru bir yere bıraktığım zaman. Şimdi bir gideceğim, yemek yiyeceğim. Dediler ki bu saatte, saat bu arada şu anda 12. Bir KFC açık olur dediler. KFC'nin dışında başka bir yer açık olmaz dediler. Bu arada şunu söyleyeyim. Bütün Avrupa bomboş ve tamamen sessizlik üzerine kurulu bir düzen var. Ama ne yapıyor ya bu? Bak burada da var böyle öküzlükler. Baba. Öküz var ya, burası safe mef değil.